Sadece bir an için sana güvenebileceğimi düşünmüştüm. Artık olur demiştim. Ama sen değişmezsin.
Bu işten uzak duracaksın. O kız Oktay Şahin'e güvenmeye devam edecek.
Ne demek oluyor bu?
Oktay Turan'ın evine girebilmek için kızı kullanacak. Turan'ın yakını o. Bu gece geçsin, yarın ne istersen onu derim.
Savcı uğraşıyor dediğin bu muydu?
Dosyayı almanın başka yolu yok.
Turan Ersoy'un evine girmek için kızı mı kullanacak?
Son çarem bu.
Tam tanıdım seni diyorum. Hep daha beter bir şey çıkıyor.
Savaş. Savaş!
Efendim Yurdal Bey.
Alo Rıza. Savaş'ı takip et. Gözünü üstünden ayırma sakın.
Efendim dosyalar?
Bırak şimdi dosyayı mosyayı, dediğimi yap. Ensesinde kal sabaha kadar.
Anladım efendim. Anladım. Hay ben böyle işin içine.
Güçlü. Hemen Turan Ersoy'un adresini bul. Sonra gel beni al.
Ee, nasıl olmuş bir şey demedin.
Güzel. Güzel olmuş.
Teşekkür ederim, beğenmene sevindim. Savaş, Tülin bugün beni bir spa'ya götürdü. İnanamazsın. Tayland'a gittiğimizden bile daha iyiydi biliyor musun? Gerçi asıl senin ihtiyacın varmış gibi. Hayırdır Savaş? Ne oluyor? Ne bu halin?
Ya bir şey değil. Ya öyle kafam takıldı bir şeylere.
Haklısın.
Acın taze biliyorum. Ama ben seni anlıyorum. Merak etme.
Abi geldim.
Ha Derin. Biliyorum bu ara benden bunu çok sık duyuyorsun ama çıkmam lazım.
Yok, önemli değil. Ben habersiz geldim zaten. Peki nereye?
Abi hazır mısın? Saçlar değişmiş ama güzel olmuş. Neyse ben şey aşağıda bekliyorum, kusura bakma.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abi iyi misin? Abi barut fıçısı gibi olmuşsun. Niye gidiyoruz ki bu halinde müsteşarın evine? Azarı göze alıp tekrar soruyorum. Abi.
O kızı bu oyundan çıkarmaya.
Çıktı efendim. Peşindeyim.
Çevreden daha mı hızlı giderdik ha? Ne dersin?
Evet abi.
E niye gitmedik o zaman?
Ha?
Niye gitmedik o zaman? Mavi ekran. Ne takıldı kafana?
Abi biz bu Turan'a gidiyoruz ama...
Ee?
Abi bak bu herif başka kimseye benzemez. Yurdal Bey'in korktuğu adam, düşünsene.
Benim kimseden korkacak bir şeyim yok.
Abi büyük bela diyorum sana ya.
Çek sağa, in arabadan. Yok bakma öyle, haklısın. Tehlikeli. Sen gelme.
Abi ben sana onu mu diyorum ya?
E ne diyorsun o zaman güçlü? Çok tehlikeli, hiç girmeyelim mi diyorsun?
Kendi başını yakma diye diyorum abi.
Oldu. Görürsem söylerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.